Maddi olarak iyi şeyler istesek de Ahl-i Beyt'e yönelmeliyiz.
حتی اگر مادیات خوبی هم می‌خوایم، باید به سمت اهل بیت حرکت کنیم، به سمت کسانی که خدای تعالی اونها رو انتخاب کرده برای ما حرکت کنیم.
Cenab-ı Hakk'ın seçtiklerine yönelelim. Çağımızda bize yol göstermekle vazifeli olan kişi dünyayı ve ahireti aynı anda hem bu dünyada hem de Kur'an ayetlerinde okuduğumuz gibi Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene.
و در زمان ما اون شخصی که رسالت داره برای هدایت ما، دنیا و آخرت رو همزمان در آیه ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الاخرة، یعنی در دین مقدس اسلام
Yani mukaddes İslam dininde dünya ve ahiret aynı anda ayağa kalkar. Örneğin bazı dinlerde batıl olduğu doğru değildir. Ama bizim söylediklerimiz örneğin dünyayı sadece ahirete bırakmak veya ahirete bırakan Yahudiler gibi sadece dünyaya bırakmak, İslam'ın dünya ile ahirete bir ayağa getirmemesi, imam, imamet, nübüvvet, bütün bunlar dünyayı ve ahireti birlikte yüceltmelidir.
دنیا و آخرت همزمان با هم باید بالا اگه مثلا در بعضی از اونم علمی هست، اما این که بیان می‌کنن چیزی که حالا می‌گن که مثلا ما دنیا رو بذاریم فقط به آخرت،
Bir yerde dünyanın yükselmediğini veya ahiretin yükselmediği görürsek burada bir kusur vardır demektir.
یا بعضی مثل یهود آخرت رو گذاشتن فقط به دنیا. نه، اسلام دنیا و آخرت رو باید با هم بالا بیاره. امام، امامت، نبوت، همه اینها باید بالا.
Her ne kadar iyi olsa da elbette bir çıkarım vardır. Bir yerlerde insanın ilahi imtihanlara girmesi gerekebilir.
اینجوری نیست که عموما اینه که همه باید پا رو برسن.
Bu çıkarım imtihanı bazı özel kimseler içindir.
بعد وقتی آخرت و دنیا رو می‌گذاریم، اگه بخوایم یکی رو انتخاب کنیم، باید آخرتمون انتخاب کنیم، باید پا رو دنیا بذاریم.
Herkes dünyayı bırakmamalı. Mesela evet, ahiretimizi ve bu dünyayı bile biz inşa ediyoruz. Ahiretimizi seçmek istiyorsak dünyayı bırakmamalıyız.
چرا؟ چون دنیا فانی، دنیا از بین میره، آخرت باقیه.
Neden? Çünkü dünya fani, dünya yok olur, ahiret kalır.
نمی‌شه اگر در تقابل این دو واقع شیم ما پا رو آخرت بذاریم.
Bu iki gerçekle yüzleşirsek ahiretimizi bırakmamız mümkün değildir.
این هست. اما اون چی که دین اسلام برای ما آورده اینه که دنیا و آخرت مردم با هم بالا.
Bu kadardır ama İslam dininin bize getirdiği dünya ve ahiret bizi bir araya getirmesidir.